Bismillah, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. İslam ve Hayat'a hoş geldiniz. İslam ve Hayat'ta bugün neler var? Cuma namazı kılmayanın eli sıkılır mı meselesi var. Kadın hastalıkları, sezaryen, sezaryenle doğum var. Babanın faiz almasının çocuğuna zararı olup olmaması var. Şia İmamiye mezhebinin durumu var vesaire. Cuma ile ilgili aslında daha önce bir açıklama yapmıştık ama diyor ki bir izleyicimiz Hakan e, Türkmen, Cuma namazı kılmayanın eli sıkılır mı diyor. İnsan öldükten sonra çocuğunun hatalar, hatalarından azap çeker mi diyor. Ha, iki soru, yani iki soru gibi bir soru bu. Cuma namazının eli e, kılmayanın eli sıkılır mı meselesi. Yani e, eli e, diyelim ki bir müşrikin, bir kafirin elinin sıkılmasına dair de bir yasak yoksa o zaman eli sıkılma, eli sıkılmaz demek ne demek? O zaman eli sıkılma, sıkılmazı böyle anlamamak lazım. Yani o zaman ne anlamak lazım? Daha önceki Cuma'yı anlattığımız konuşmamızda söylemiştik. Üç cuma peş peşe mazeretsiz yere kılmayan insanların diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalpleri mühürlenir diyor. Ve artık ve yuktebu minel gafilin ve gafillerden yazılır artık. Gafiller listesine alınır. Gafil bu adam. Bak kafir demiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama gafillerden yazılır. Hatta birisinde ve yuktebu minel munafikin, münafıklardan yazılır diyor filan. Kötü. Yani cuma, üç cuma mazeretsiz peş peşe kılmamak, en azından bir tane kılmamak da çok büyük de bu üç tane büyük bir araya geldiği zaman çok daha büyük bir şey oluyor. Allah korusun kalp mühürleniyor ve e, duyarlılığı alınıyor kalbin. Öyleyse bunu şöyle anlamak lazım. Yani e, cuma, üç cumaya peş peşe gitmeyen bir insan Allah korusun durumu tehlikeli olmuş olur. Yoksa eli sıkılmaz, konuşulmaz, tarafına bakılmaz şeklindeki bir anlayış. Doğru değil tabii. Onu bu şekilde tevil etmek lazım. Şimdi bu kardeşimizin ikinci sorusu veya sorusunun devamı diyor ki insan öldükten sonra çocuğunun hatalarından dolayı azap çeker mi? Eğer çocuğunun iyiliklerinden dolayı puan almaya devam ediyorsa günahlarından dolayı e, ceza almaya da devam edebilir. Eğer yapması gereken bir şeyler vardı yapmamışsa. Nasıl? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki اِذَا مَاتَ ابْنُ آدَمٍ انْقَطَعَ عَمَلُهُ. Bir insan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Kesilir kardeşim.
İlla min selâsin. Bu üç şey müstesna diyor. Ev veledin salihin yed'u lehu. Ya bir malı mülkü vardır, Allah yolunda bir takım hizmetler yapmıştır. O hizmetler devam ediyor, hala sevap geliyor. Veyahut da bir sadaka-i cariye yapmıştır. Bütün insanlara, insanlığa hizmet eden bir iş yapmıştır. O iş, o hizmete devam ettiği sürece sevabı devam ediyor. Veya bir salih çocuk bırakmıştır arkada. O salih çocuk ona dua ediyor. Allah razı olsun babamdan. Gani gani razı olsun. Yerini cennet eylesin. Hatta her namazda, her namazda babasına dua ediyor ve bu sebeple de ona sevap gitmeye devam ediyor. Bu bir. İkincisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki men senne sünneten fil islami haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha min gayri en yuqas yunqasa min ecrihi şey'un ev kema kal. Ve men senne fil islami sünneten seyyieten felehu vizruha ve vizru men amile biha min en min gayri en yunqasa min vizrihi şey'un ev kema kal. Şimdi bir insan İslam adına bir güzel bir iş başlatmış, bir çığır açmış ise onun sevabını alır. Sonra o çığırdan giden bütün insanların, o, o öyle yaptığı için onu yapan insanların da sevabını alır. Onlarınki azalmadan. Onlar yaparken onun kendi sevaplarını alırlar. Ama madem ki bu insan onlara sebep olmuştur, o zaman bu da onların her birerlerinden o kadar sevap alır. Aynı şekilde kötü bir iş yapmışsa günahını alır bir insan. O kötü işleri yapanların günahı kadar da günah alır, onların günahından bir şey eksilmeden, diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bununla beraber yine buyuruyorlar ki اَدَّالُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ وَالدَّالُّ عَلَى الشَّرِّ كَفَاعِلِهِ. Bir hayra delalet eden, bu anlamda zaten bir hayra delalet eden, hayrı gösteren, hayrı yapılmasını sağlayan, o hayrı yapmış gibi sevap alır. Efendim şerri, şerre delalet eden, şerre insanları yönlendiren, şerri gösteren bir insan da onu yapmasa dahi onu yapmış gibi olur, günah alır. Şimdi bu açıdan bakıldığında eğer babalar, anneler çocuklarına karşı yapmaları gereken şeyleri yapmamışlarsa, Allah'ı öğretmemiş, dini, diyaneti öğretmemiş, efendim mukaddesatı öğretmemiş, doğruyu, güzeli, çirkini öğretmemiş, hatta onların kötülüklerine destek olmuş, kötü olmaları için imkanlar ayarlamış, hazırlamış, ellerine vermiş. Onların kötü yolda olduğunu gördüğü halde aslan oğlum, aslan kızım filan demiş, efendim göz yummuş ise ve onlar o babadan anadan aldıkları o kötü eğitimin, o kötü ahlakın, kötü gidişatın efendim sürdürülmesini yapıyorlarsa sonradan, o zaman onlardan dolayı hala günah, günah almaya devam eder. O zaman onlardan dolayı hala sevap almaya devam eder eğer iyi bir yolda iseler. Kendi yaptıkları sebebiyle onlar böyle olmuşlarsa. Ama bir, yani düşünün ki bir anne baba diyelim Hazreti e, Nuh bütün uğraşmalarına rağmen oğlunu anlatamamış. İnanmamış oğlu ve helak olmuş gitmiş. Şimdi bunun sebebiyle Nuh Aleyhisselam niçin e, günah alsın ki? Niçin ceza görsün ki? Yapacağını yapmış, anlatacağını anlatmış. Becermiş, becerememiş ama bütün imkanlarını sarf etmiş. Gevşeklik etmemiş. Çocuğunun namaz kılmasında, tesettüründe vesairede filan uğraşmış, didinmiş. O kadar yapabilmiş. Yani zorlanmış, sonuna kadar zorlamış her şeyini ama sonradan oğlu başka yollara sapmış, başka şeyler yapmış, günahkar olmuş. Elbette onlarla babanın bir alakası yok. Onlarla annenin bir alakası yok. Başka bir soru günlük hayatımızdan. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olan doktorların tıbbi gerekçe olmaksızın sadece hastanın isteği olduğu için sezaryen yapmış yapması doğru mudur? Doğru değildir tabii. Yani bir defa doktor olan bir doktor hasta böyle istiyor diye bunu yapmaz. Bu bir. İkincisi, biz bu konularda kadın doğumcu tanıdıklarımız var, dost, dostlarımız var, onlara soruyoruz. Yani şu gerçeği maalesef görüyoruz. Yani ben yine de e, çok temiz, düzgün, dürüst, hakikaten insanın Allah'ın en büyük bir e, mucizesi olduğunu kabul eden, Allah'a inanan doktorlara bir şey demiyorum. Ve lakin e, bu bazı insanlarda, bazı doktorlarda, bazı doktorlarda bu kesip para alma o kadar bir mekanik hale geliyor ki yani. Makine gibi keselim kardeşim bakalım filan, yoksa tamam diye kapatırız gibi böyle kesme merakı oluyor. Yani biraz daha fazla para olacağı için orada. Yani böyle olmayanlardan özür diliyorum. Yani elbette her meslekte, bizim meslekte de var yani bir sürü horozdan adam kurban kestiriyor. Hindiden bilmem ne yaptırıyor işte efendim vesaire vesaire pek çok şeyler yapıyorlar bizde de. E, tamam yani e, demek ki kötü olan her yerde kötü. Onun için alınmasınlar. Fakat böyle olan çok insanlar var olduğunu görüyoruz. Ve bu insanlar kadınlara, hamile kadınlara işte sezaryen olabilirsin veya olmalısın, gidiş onu gösteriyor filan demeye başladıkları anda yine diyorlar ki doktorlar psikolojik olarak kadın bir defa kendisini oraya kilitliyor. Sezaryenle olacak doğum diye. Bu defa normal doğum zorlaşıyor. Bu işin psikolojisi var. Sadece e, fiziksel bir olay değil.
Pek çok yönü var bunun. Duygu tarafı var. Böyle olunca bu defa normal doğum zorlaşıyor. Zorlaşınca zaten sezaryen olma durumunda kalıyor ve zaten bunlara hiç gerek yokken doktor diyor ki kardeşim hemen sezaryen olsun, doğumu olsun, bitsin filan diyor. Hem para alsın hem işte bir an önce ölsün diyor. Bunlar doğru değil. Yani benim anladığım burada doktorlara sorarak anladım. Yani o sahada bilmeden bir şey söyleyecek halim yok. Ama bir şey biliyorum ben. Fıtratta müdahale edilmemesi lazım. Fıtri olan, doğal olan bir şey bozulmaması lazım. Bunu çok iyi biliyorum. Ama bazen doğal olanı muhafaza etme bizim elimizde olmaz. O zaman doktor neşter vurur. Keser, ameliyat eder. Her şeyi yapar. Ayrı bir şey. O zaman İslam onu kabul eder. Olağan dışı bir şey olduğu için. Ama böyle bir şey olmadıkça böyle bir yola gitmemek lazım ve doktor da sonuna kadar hastasına normal doğumu telkin etmesi lazım. Bir. İkincisi, zaten böyle bir şey yoksa kolay olsun diye efendim doğum yap- yapacak olan kadın böyle istiyor diye böyle yapmaması lazım. Bu bir hatadır. Doğru bir şey değildir. Fıtrata bir müdahaledir. Hanımefendi normal yolla doğumun artık formunu mu bozacağından korkuyor. Neyse artık, neyse bunun riski, efendim ondan kurtulmak için işte sezaryenle olsun bitsin filan diyor. Bakıyor ki doktor normal doğum yapabilir bu kadın. O zaman olmaz. Olmaması lazım. E, diye anlıyoruz biz. Bunu böylece söylemiş olalım. Bir başka soru, baba faiz ödüyorsa ya da alıyorsa onunla bir, e, birlikte yaşayan evladı bu babaya yardımcı olmalı mıdır filan diyor. Zor bir şey yani, böyle bir imtihanla insanı Allah imtihan etmesin yani. Baba e, kötü işler yapıyor. Bir taraftan da bakın Allah'ın enteresan bir şeydir. Allah'ın haram kıldığı şeyleri işliyor. Bizim ülkemizde çokça görüyoruz bunun örneklerini. Allah'ın haram kıldığı bir şey iş, iş, işliyor. Öbür taraftan da İslam'ın dinamiklerini kullanıyor. Diyor ki ben senin babanın hakkını hakkımı helal etmem, bana yardımcı yardım edeceksin diyor. Kendisi Allah'ın dediğini yapmıyor. Allah'ın babaya saygı duyun demiş olmasını bana karşı kullanıyor. Uyanıklığa bak yani şimdi. Onun için bir zamanda söylemiştim, bir kez daha söyleyeyim. Bir kızcağız bana telefon açmıştı. Demişti ki hocam ben üniversiteyi bitirdim, tesettüre girdim. Bundan sonra böyle bir hayatı seçtim. İslam bir hayat yaşayacağım. Kendime göre de böyle bir eş buldum, abdestli, namazlı. Ama annem babam son derece de modern insanlar. Buna karşılar, biz gericilere kız vermeyiz diyorlar.
Efendim asla ve kat'a türbanlılara kız vermeyiz diyorlar filan. Ben de zorlayınca bana diyor ki annem bak kızım hakkımı helal etmem yanarsın ha diyor bana. Bak hınzırlığa bak yani, af buyurun yani şimdi. Bir taraftan Allah'ın emrine karşı çıkıyor. Öbür taraftan İslam anneye babaya iyi bakılması, saygı duyulmasını söylediğinden yararlanmaya çalışıyor. Şeytanlık. Ne yapayım diyor ben kız. Ben de dedim ki ona, Allah'ın isteğiyle çatışan hiçbir istek yapılmaz. Kimden gelirse gelsin bu. Babadan, anneden, babadan da gelmiş olsa. Eğer onlar, onlar böyle bir hakları yok. Yani böyle bir durumda ben hakkımı sana helal etmiyorum, yanarsın gidersin demiş olmasının hiçbir anlamı yok, hiçbir faydası yok. Hiçbir zararı yok. Dolayısıyla eğer böyle söylüyorlarsa ve sizi ille de böyle abdestsiz, namazsız sizin istemediğiniz birisine vermeye kalkıyorlarsa, ki öyleydi o, siz de bu, bu konuda tavrınızı koyun. Eğer bunu başaramazsanız bence kaçın, hiçbir sakıncası yoktur demiştim. Tepki aldık bazı çevrelerden ama ben şahsen bunun yine böyle olduğuna inanıyorum. Yani bir, bu, bu kız bir defa bir insan. Ee, onun hila, isteği hilafına bir şey yapamazsınız. Sonra istediği şey bunun kendi inancını yaşamak, inancını yaşayan birisiyle hayatını kurmak, böyle bir yuva kurmak. Siz de buna engel oluyorsunuz. Engel olmaya kalk, İslam'a, İslam'ın argümanlarıyla engel olmaya kalkıyorsunuz. Böyle şeytanlık olur mu? Olmaz. Öyleyse burada da böyle bir durum var. Yani faiz yiyor, işte içki satıyor, bana gel yardım et filan diyor. Çocuk öğrenmiş bir yerlerden, ya bu haram diyor, ben ne yapayım diyor filan. Bu haramlarda babanıza yardımcı olmayın. Eğer babanızın verdiği para filan varsa size, tamamen haram yollardan kazanıyorsa paralarının tamamını, o zaman o paraları da almamanın yolunu arayın. Onları alın, onları saklayın, biriktirin, yine ona verin. Efendim yemeyin. Kendinizin de kendiniz de başınızın çaresine bakın. Ama babanıza da asi olmayın. Asi olmamanın yolunu bulun bir şekilde ama haram zehirler insanı. Kul hakkı zehirler insanı. Bunu yememeye çalışın. Yemeyin ama e, haramda babaya dahi itaat edilmez. La ta'ate li mahlukin fi masiyetil halik diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Halika, yaratana isyan ederek, onun söylediğinin aksini yaparak mahluka, yani yaratılana itaat edilmez. Kural bu. Efendimizin aleyhissalatü vesselam sözü. Sonra diyor ki bir soru, Şia mezhebinin İmamiye kolu ya da Caferilik denen mezhebin hak olduğu söyleniyor. Sizin görüşünüz nedir diyor.
Şimdi hak derken e, yani İslam kastediliyorsa, mümin olma kastediliyorsa elbette yani bu insanlar biz müminiz, Müslümanız demekten başka bir şey diyorlar mı? Demiyorlar. Öyleyse bu insanları biz bunun dışında sayabilir miyiz? Sayarsak Allah korusun tehlikeli bir şey olmuş olur. Böyle bir şey olmaz. Allah'ın varlığına, birliğine, Allah Resulü Efendimizin onun el, kulu ve Resulü olduğuna inanıyor. Beş vakit namazı kabul ediyor, kıbleye dönüyorsa bir insan, bu bu kadarı bir insanın mümin olmasına yeterlidir. Şimdi bu insanlar böyleyse ki bazı insanlar e, diyelim ki Alevi kardeşlerimizi de dışlıyorlar. Yani onlar için de bu geçerli. Aynen böyle değil mi Alevilerin pek çoğu? Böyle. O zaman siz onları başka bir şey sayamazsınız. Ama böyle değilse o Sünni de olsa ona da bir şey yapamazsınız. Sünni o, yani sadece Sünni gelenekten gelmiş olma bir insanın Müslüman olması için yeterli mi? Saddam Sünni miydi şimdi yani? Öyle söyleyelim. Saddam Sünni miydi yani? Veya Sünni gelenekten geldi diye yani mümin miydi? Bilmiyoruz, Allah bilir. Ama yaptıklarıyla ettikleriyle hiç öyle olmadığı görülüyor. Dolayısıyla bu açıdan bakılırsa eğer biz bunlara haktan başka bir şey söyleyemeyiz. Kardeşimiz olmalarını söylemekten başka bir şey söyleyemeyiz. Ama bir takım teferruatlardaki düşüncelerdeki düşünce farklılıklarına, içtihat farklılıklarına baktığımız zaman şöyle diyebiliriz. Diyebiliriz ki arkadaş ben şu tabi olduğum mezhebin söylediklerinin doğru olduğuna inanıyorum. İşte diğerlerinin söylediklerinin ise yanlış olduğuna inanıyorum. Ama muhtemeldir ki onlarda doğrular vardır, bizde de yanlışlar vardır. Muhtemeldir ki onlarda doğrular vardır, bizde de yanlışlar vardır. Bu muhtemeldir. Dolayısıyla bu içtihadi olan konularda, içtihadi demek ne demek? Yani dinin sabitesi değil, tartışılmaz, tevil edilmez nasları değil. Bunun dışındaki yorumlar, anlamalar, anlamalarda falan şöyle anlamış, filan böyle anlamış. Elbette ben onun anladığını yanlış kabul ediyorum ki öyle anlamıyorum. Elbette ben onun söylediğinin doğru olmadığını varsayıyorum ki filancaya doğru diyorum. O da öyle kabul ediyor. Ama böyle olmam ya da onun böyle olması ne benim yoldan çıkmış olmamı, sapık olmamı ne de onun yoldan çıkmış olmasını gerektirir. Buna rağmen tabii dinin temel esaslarına taalluk eden, oralara bakan konularda insanlar çok dikkatli olmaları lazım. Sonra namaz kılmayan birisinin, gayrimüslim birisinin arkasından konuşmak gıybet olur mu diyor Erol e, Önen. Şimdi gıybeti yasaklayan e, ayeti kerimeler ya da hadis-i şeriflere baktığımız zaman onların böyle bir ayrım yapmadığını görüyoruz. Gıybeti Efendimiz tarif ediyor. Diyor ki kardeşinizin veya birisinin, kardeşiniz derken birisi şöyle anlayabilir. Demek ki müşrik bizim kardeşimiz değil. O zaman ama insan olarak kardeşimiz. O, o açıdan da düşünebilirsiniz. Arkasından onun hoşlanmayacağı bir bir e, şekilde anmanızdır gıybet etmek. Dolayısıyla yani gıybetin bakın şimdi iki tarafı vardır. Bir gıybet vardır. Bir, biri, bir tarafı şudur. Yani siz birisini o şahsı hedef alarak, kendi nefsinizi tatmini hedef alarak onun olumsuz yönlerini söylüyorsunuz. Onun Müslüman olmasını ya da olmamasını hedef alarak değil. O zaman bu gıybettir. Kime, kime yaparsanız yapın. Ama öyle bir yer vardır ki siz yani bir insanın diyelim ki mümin olmadığı, namaz kılmadığı filan bilinmiyor. Onun üzerine, onun tam bir mümin olması üzerine bir takım şeyler bina ediliyor. Birisi onu, birisinin kızını istiyor mesela. Böyle birisi. Siz de diyorsunuz ki kardeşim iyi de onun, ya o namaz kılmayan bir delikanlıdır, haberiniz olsun yani filan. Bu bir gıybet değil. Bu, bu burada bir tehlikeye dikkat çekme var. Ama nefsinizi tatmin etmek için birisine kızmışsınız, onu insanlar nazarında küçültmek için söylüyorsunuz. Bu gıybettir. Hatta çok kaba olur belki ama böyle çok eskilerden okuduğum bir İmam Muhasibi ile ilgiliydi galiba. Öğrencileriyle otururlar, otururlarken biraz kaba olsa da anlatmış olayım. Efendim oradan bağışlayan bir köpek geçiyormuş. Öğrencilerden birisi ihse kelbi ibni kelb demiş filan. Defol köpek oğlu köpek, bağışlayın. Hocası ikaz etmiş. Niçin hakaret ediyorsun Allah'ın hayvancağızına? Niye efendim demiş, yani köpek oğlu köpek değil mi ki o? Yanlış mı söyledim? Eğer siz onun köpek olduğu, köpek olduğu, oğlu köpek olduğunu, böyle olduğunu anlatmak için söylemiş olsaydınız bu hakaret olmazdı. Ama siz ona hakaret etmek, onu, onu tahkir etmek için bunu söylerseniz o zaman bu bir hakaret olur, aşağılama olur. Allah'ın hayvanına dahi yapmamanız gereken bir şey yapmış olursunuz diye ikaz etmişti. E, ettiği yazılıydı bir kitapta. Hoşuma gitmişti yani bir ölçü olarak. Gıybette de durum böyle. Yani siz bir gıybeti, yani bir namaz kılmayanı, bir fasıkı, hani üzkürül fasıka bima fihi key yahzerahun nas. Fasık insanlardaki durumları hattı söyleyin ki insanlar bunlardan sakınsın anlamındaki bir söz hadis diye nakledilir. Bu hadis değildir. Ee, değil olduğunu görmüştüm bir zamanlar. Dolayısıyla yani bir insan kafirdir, fasıktır, namaz kılmıyordur, bunun her türlü gıybeti caizdir diyemezsiniz. Ama onun bu özellikleri, bu kötü özellikleri söz konusu olduğunda eğer Müslümanlar bunlar bunlardan mağrur olacak, aldanacaklar ve bunlar bunları bilmedikleri takdirde zarar göreceklerse bunları söyleme gıybet değildir. O ayrı bir şey. Bunun dışında şahsına özel, sizin nefsinizi tatmin için söylenen her türlü şey kafir de olsa, fasık da olsa, namaz kılmayan da olsa gıybet olmuş olur. Bunu da böyle bilmemiz lazım. Efendim dedik ama zamanımız doldu.
Bundan sonraki İslam ve Hayat'ta yine beraber olacağız ama isterseniz küçük bir hatırlatma yapayım. Yani çok böyle çok sorular geliyor. Hepsine cevap veremediğim için de yani sanki o soru soran insanlara karşı saygısızlık olmuş oluyor. Onun için değil cevap vermememiz ama çok böyle basit işte rükûda ne okumam lazım hocam filan gibi soruları soran kardeşlerimiz sorsunlar. Rahatsız olmuyoruz ama cevap olmayınca da onlar rahatsız olmasınlar. Bu tür soruları ilmihallere havale ediyoruz biz. İlmihallere baksınlar kardeşlerimiz. Aynı zamanda bir kitap bakma alışkanlığımız olsun diyoruz. Kitap okuma alışkanlığımız olsun. Çünkü bizim medeniyetimiz bir kitap medeniyetidir. Bizim Kur'an'ımızın adı kitaptır. Elif, lam, mim, zâlikel kitâb, la raybe fî'dir. Dolayısıyla bizim bu okuma alışkanlığımız, kitap, kitaba müracaat etme alışkanlığımızın olması için bu ilmihallerde bulunacak basit sorulara cevap vermemeyi tercih ediyorum dedikten sonra bundan sonraki İslam ve Hayat'ta umarız ki yine beraber oluruz. Allah'a emanet olun sevgili izleyiciler.